Saatim 7:10'u gösteriyor. Bugün ömrümdeki ilk yurt dışı seyahati olmasa da turistik olarak ilk yurt dışı seyahati olduğu söylenebilir. Tam olarak ne diyebileceğimi bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Bundan aslında bu videoyu çekme sebebim olur da bir gün yaşlanır da bu videoyu izlersem tebessüm edeyim diye. İnşallah ömrümün geri kalanını da sık sık yurt dışına çıkarak geçiririm. Buradan kendime söyleyebileceğim, umarım mutlu olursun. Umarım mutlusundur diyeyim buradan 20-30 sene sonraki kendime. Bu videoyu izlediğimde umarım tebessüm ederim. Vallahi bu kadar kalabalık olmasını beklemiyordum. Sabah saatin 7:21'i diye. Normal AVM girişindeki güvenliklerdeki gibi güvenlikten geçtik ama hadi bakalım. Böylelikle benim gibi ilk kez uçakla seyahat edecekler için de hem bilgi videosu olmuş olur. Yurt dışı çıkış işlemlerinde yapılması gereken bir işlem daha var. Yeşil pasaportunuz yoksa. Benim bordo pasaportum olduğu için yurt dışı çıkış harç pulunu almam gerekiyormuş bunu. Gayet basit. Parayı 50 liraya koyuyorsunuz. 2022 yılı için söylüyorum. 50 liraya koyuyorsunuz ve pulu alıyorsunuz. Gayet basit, kullanışlı. Evet, biraz önce check-in işlemlerimi de hallettim. Açıkçası beklediğimden çok daha kolaydı ya. Çok daha kolaydı. Zaten online check-in'imi yapmıştım. Bir tek valizimi verdim, biletimi aldım. Şimdi duty free denen bir alan varmış. Pasaport kontrolünün yapıldığı alan. Oraya geçtikten sonra zaten kapıyı bulacağım. Kapıda son bir saatte belli olacak. Onu da göstergelerden bulacakmışım. Amma yorucu işmiş ya bu yurt dışı uçuş yapmak. Birinci kontrolleri geçtik. Şimdi de yurt dışı neydi bu, pasaport kontrolünden geçtim. Yine aynı kıyafetler arandı. Pasaport basıldı, kaşelendi. Gidiyoruz bakalım şimdi kapılara doğru. Dış hatlar gidişi bekliyorum. Henüz gözükmedi bakalım listede. Oo, bu ne güzel görüntüdür böyle ya. İnsanın kanı kaynıyor resmen.
Valla adım adım yaklaşıyorum. Bekle beni Saraybosna. Bekle beni Srebrenica. Tuzla. Travnik. Ben geliyorum. Ama biraz yoruldum ya. Maraton koşusu gibi, yok onu çıkar, yok cüzdanını bilmem nerene koy, pasaportunu göster falan. Yorucuymuş ya bu yurt dışı uçuşu. Evet. <clears throat> Sonunda benim kapının yeri belli oldu. Kapının yeri belli olduktan sonra da kapının yerine geliyorsunuz. Zaten işaret levhalarına baka baka kolaylıkla bulabiliyorsunuz. 306A diyor benimkisi. Burada saat 11'e kadar bekleyeceğim. Son 20 dakika kala da bu kapının açılacağı ve uçağa binebileceğimiz söyleniyor. Bakalım. Ulan oh be, sonunda beklenen an geldi ya. Otobüse bindik, şimdi de uçağa gidiyoruz. Hadi bakalım. Vay anasını.
Sayın yolcularımız, oksijen maskelerini kullanmanız gereken durumlarda oksijen maskesini takmadan önce kullandığınız koruyucu tıbbi
Kalkış öncesi birkaç uyarılarımız yapıldı. Yapıldı ama büyük ihtimalle öleceğiz zaten düştü mü. Kanat da zaten sallanıyor, korkmaya başladım. <laughs> Oo, bu ne böyle? Allah. Ay, G kuvvetini hissediyorum şu an. Oh. <laughs> Çok iyi ya. Oo. Birazdan bulutların üstüne çıkacağız galiba. Oo. <laughs> Çok iyi.
Maskelerimizin ardından sizlere gülümsüyor ve gönülden hizmet sunuyoruz. Hijyen uzmanlarımızın güvenle seyahat etmeniz için uçuş boyunca gerekli tüm önlemleri alacaklarını hatırlatmak isteriz. İyi ki varsınız ve
Bosna'da her yer karlı be.
Oh be, sonunda geldik. Sonunda Saraybosna'dayız yani. Bosna Hersek'te halen kışın etkisi görülebiliyor. Bunu 10-15 santim. Evet, aşağı yukarı 10-15 santim kar var. Hatta uçakta bu videoları koyarım büyük ihtimalle. Yer yer bayağı böyle 1 metre 2 metreye yakın kar var. Buralarda halen kış var yani. İstanbul'daki gibi değil. Şimdi havalimanından çıktım. Biraz önce havalimanından çıktıktan sonra bizim uçak geri dönüyor. Yani 20 gün sonra görüşmek üzere. Bu arada pasaport kontrolündeki videoyu eklerim. Böyle bölüm bölüm eklerim. Burada internet bulabilir miyim bilmiyorum ama bulabilirsem eklerim. Olanları söyleyeyim. Pasaport kontrolüne girdim. Sıra bana geldi. İşte hanımefendi soğukkanlı, hiç gülmeyen, böyle meymenetsiz ama kibar bir hanımefendi vardı. Yalnız olup olmadığımı sordu buraya. Buraya yalnız gelip gelmediğimi sordu. Ben de yalnız geldim dedim. Kaç gün burada kalacaksın dediğinde, bir de ondan önce şey sordu. Hanımefendi ne için geldiğimi sordu. Ben de dedim turistik gezi için buradayım. Tamam. Kaç gün buradasın? Dedi 20 gün. Dedim 20 gün buradayım. Deyince tabii kadının bir gözleri fal taşı gibi açıldı. Kalacak yerin var mı? Var dedim, gösterdim. Korona belgelerini dedi. Onları da gösterdim. Ondan sonra geri dönüş biletim var mı? Onu da gösterdim. Bayağı da hazırlıklıydım tabii. Kadın kabul etti, bastı kaşemi. Çıktım. Şimdi de otobüs bekliyorum. Otobüsün şeyi bu. Şu şekilde. Ben otobüsü bulmak için ilk önce adamı yanlış anladım. Şuradan çıktığımda memur bana dedi ki şurada bir yerde dedi. Ben de şuralarda bir yerlerde sandım ama meğerse buradaymış. Boşu boşuna oralara gitmişim. Taksiler de çok pahalı. 250 liraya yakın para istiyorlar. Saatim 14:11. Yani Aerodrom Airport'tan 14:40'da var. Yani yarım saat sonra var. Ne kadarmış? 5 markmış. Havalandan baş çarşıya.
Ups. Havaalanı Başçarşı. Başçarşı'dan havalimanına var mı acaba onu? Vardır diye düşünüyorum ya. Varmış evet. Başçarşı City Center havaalanı. Havalimanından 5 mark. İlk valizinizde 23 kiloya kadar serbest. İkinci valizinizde 23 kilo, 23 kilonun üstüyse ayrıyeten 5 mark alıyorlar. Tamam. 6.20, 6.55 önemli saatler. Ve de onu sarıyla boyamışlar. Departure runs on the following day. Haftanın takip eden günlerinde kalkış çalışıyor demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa, 7'de yok. Hadi canım. 7 haftanın 7. günü. Aa, bu olmadı. Sarı. Yani pazar günü 6.20'de yok diyor. Benim uçuşum ne zamandı ya? Ben bir kamerayı kapatayım bakayım. Böylelikle Saraybosna'ya tatile geleceklere de tavsiyem olsun. Mümkünse pazar gününü almamış olsunlar ki pazar günü saat erken. Mesela saat 8-9 gibi uçakları varsa şu iki sarıdan birini binemiyorsun. Çünkü pazar günü yok. Cumartesi günü haftanın birinci gününden 6. gününe kadar var diyor. Yani 7. günü yok diyor. Ama diğer saatler haftanın her günü var diyor. O yüzden benim gibi mesela benimki perşembe günü. Perşembe haftanın 4. günü yapar. 6.20'de nereden varmış? 6.55'te Baş Çarşı'dan otobüs kalkıyor. İyi güzel. Benden yana sıkıntı yok. Fiyatlarını söyledim zaten. 5 mark bilet için, valiziniz 23 kiloya kadar serbest. 23 kilonun üstündeki valiz için 5 mark ayrıyeten ya da ikinci valiziniz için yine 5 mark ayrıyeten istiyorlar. Havalimanının karşısında otobüs durağı.